Sevgili izleyicilerimiz, efsane geri dönüyor demiştik ve bugün o mekandayız. Konya yolu üçüncü kilometrede hizmet veren Karadağlı Restoran ve yeni şefi Onur Şef'le birlikteyiz. Onur Şef'im, Karadağlı Restoran'ı bugün deneyimledik.
Evet.
Yeni yüzüyle, yeni menüleriyle, yeni konseptiyle yeniden e, hizmete girdi. Yepyeni bir bakış açısıyla biz de güzel bir hizmet aldık bugün. Hem e, mekansal olarak, fiziksel olarak hem lezzet olarak on numara beş yıldız olmuş. Bayağı çaba, emek var herhalde.
Evet, eee, uzun süre burada bir çalışma yaptık biz. Yani sağlıklı bir hizmet verebilmek için, kaliteli bir hizmet verebilmek için bir iki aylık, iki buçuk aylık bir süreç yaptık. Bu hale getirdik. Eee, lezzet olarak deneyimli profesyonel aşçılarımızla çalışıyoruz. Profesyonel garsonlarla çalışıyoruz. Yani kaliteli bir hizmet etmek için elinden geleni yapıyoruz.
Peki Karadağ'da ne yenir? Yani e, hani şöyle çok uzaklara gidemem ama biraz da nefes alayım, azıcık şehrin dışına da çıkayım, yakında olsun diyen insanlar buraya geliyorlar. Misafirlerini de getiriyorlar. Ne bileyim buradan geçen yolcular da e, burada mola vererek yemek yiyecekler. Karadağ'da ne yenir?
Karadağlı'da biliyorsunuz, eee, uzun yıllar boyunca testi kebabıyla anılmış, testi kebabıyla, açık büfe kahvaltısıyla anılmış bir yer. Ve biz bu geleneği devam ettiriyoruz. Testi kebabımızı, calla yemeğimizi, incik kebabımızı, Karaman'da olmayan bir yemek et ürünlerini getirdik.
Bizim de gördüm.
Tibon ve Dallas getirdik biz. Bu etimiz bizim yirmi bir gün dinleniyor. yirmi bir gün dinlendikten sonra servis yapıyoruz. Karaman'da şu anda böyle bir lezzeti tadabileceğimiz bir ortamımız yok. Ve biz bunu insanlara rahat etmesi için, e, hazırladık, getirdik. Şu anda da şeflerimiz bu konuda çalışıyor. Bu şekilde yani ızgaramız, Adana kebabımız bizim zırhta yapıyoruz. Yani
O özel etleri bir gördüm içeride. Peki ben etten anlarım kardeşim. Etimi alayım götüreyim kendim pişireyim de yapabilir miyiz? Et de satıyor musunuz?
onun için tabii, e, biz aynı zamanda buraya barbekü mangallar koyduk. E, üç dört ailemizin burada rahat edebileceği bir ortam hazırladık. E, tabii isteyen bizim kullandığımız etlerden götürebilir. Paket yapıp, e, isterse biz getirebiliriz. Nasıl arzu ederseler o şekilde servisimiz var, hizmetimiz var abi.
Çok güzel. Yöresel yemekleri de ihmal etmemişsiniz.
Tabii ihmal etmedik. Yöresel yemeğimiz bizim calla kebabı biliyorsun. Önce de söylemiştik. Yani üstüne basa basa söylüyoruz. Neden calla? Sizin başka yemeğiniz yok mu? Yok. Yani Karaman'da calla. Yani Karaman callasıyla meşhur. Ee, testi kebabıyla meşhur Karadağlı restoran. O yüzden hepsi var bizde. Dinlenmek isteyen, rahat ortam isteyen, akşamları serin havada oturmak isteyen, çay kahve içmek isteyen, biz kömürde çayımızı da yapıyoruz. O şekilde sunum yapıyoruz.
İnşallah herkesi bekleriz.
Çok güzel mekan olmuş. Gerçekten ben çok beğendim.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, yemeklerin de tadına baktık. Ee, hepsi harikuladeydi. Ee, usta işi olduğu belliydi.
Evet.
Ee, tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah görüşmek üzere.